Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bin parçalık puzzle yapacağız. Gördüğünüz gibi yapbozumuzun resmi böyle. Bin parçalık yapboz. Ben zaten birazını yapmıştım. Şimdi sizlerle beraber birazını daha yapacağız. Bir, eskiden bu bunun üstündeydi. Ben bunu indirdim. Şimdi yapmaya başlayalım.
Kimler var burada?
Yanımda Asel ve Sare var.
Evet, Asel Hanım. Ne yapacaksınız?
Puzzle.
Puzzle. Sare Hanım, ne yapacaksınız?
Benim puzzle yapacağız.
Bin adet, bin parçalı puzzle yapacaksınız ha?
Evet.
Buradakiler tam parçası değil arkadaşlar. Burada daha gördüğünüz gibi çuval kadar var. Bunu tabii ki de bu videoda bitirmeyeceğiz.
Daha var vallahi.
Çok uzun olduğu için. Yapa yapa bitireceğiz.
Yoksa yoksa zaten video biter.
Bu bölüm gibi olacak. Bir bölüm olacak yani. Bu birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye bu yapbozu çekerim.
Şunu görüyor musun?
Çekeriz.
Hmm.
Şimdi yapmaya başlayalım.
Alt bantlı, bantla dolu.
İyi, hadi bakayım. Başarılar herkese.
Tamam.
Herkese el sallasın. Hoşça kalın.
Hoşçakal.